İş hayatının ilk günü. Bu kalın kafalı sadıçları birleştir.
Sancar Bey haklı. Olacak iş mi ya?
İki can dostu ayırdı, inanamıyorum. Aynen ya, ne yapacağız şimdi? Bununla yüz yüze mi bakacağız?
Selam tekrar. Gediz Bey beni tanıttı ama ben sizin isimlerinizi bilmiyorum. Tanışalım mı? Deniz Hanım, odama gelir misin? Kapat kapıyı. Otur lütfen. Gediz Bey işle ilgili beni bilgilendirmenizi istemişti. Şimdi sizi dinlemeye hazırım.
Nereden başlasam bilemedim.
Bildiğim yerden başlayalım. Galiba bu sabah Japonlarla bir toplantı vardı. Ne oldu? Ertelendi mi?
Ee, şey... Ertelemeyi kabul etmediler. Görüşmeleri komple iptal ettiler. Japonya'ya dönüyorlarmış.
Niye iptal ettiler peki?
Bilmiyorum, hiçbir şey söylemediler.
Peki bu Japonlar nerede kalıyor?
Otellerimizin birinde misafir ediyorduk ama bir saat içinde çıkış yapacaklar.
Burada fazladan şirket telefonu var mı?
Eski dış ilişkiler müdürümüzün kullandığı şirket telefonu dolaptaydı.
Tamam. Otelin konumunu yolla bana. Bir de Japonlarla ilgili bilgi istiyorum.
Benim o konuda bir bilgim yok. Gediz Bey ile Sancar Bey biliyordu. Bir de sizden önceki dış ilişkiler müdürümüz Songül Hanım.
Adın neydi?
Dudu Çandar.
Nare Çelebi ben de. Memnun oldum. Şimdi çok acil bir iş halletmemiz lazım. Eski dış ilişkiler müdürüne ulaş, yeni dış ilişkiler asistanı olduğunu söyle. Japonlar ve yapılacak olan anlaşmayla ilgili tüm detayları öğren, sonra da beni ara.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dış ilişkiler asistanı ne ya? Ben son işimde bile dış ilişkiler sorumlusuydum. Ayrıca Sancar Bey beni bu işe...
Sancar Bey şimdilik Marina ile bütün bağlantılarını kesti. Yine şimdilik Marina'nın dış ilişkiler müdürü benim. Ama eğer iş istiyorsan seni işe alabilirim.
Sen kimsin de beni bu işe alıyorsun?
Deniz Hanım, eğer Dudu Hanım bu işi istemiyorsa bu işi gerçekten isteyen birini bul bana. Ve ben otele varmadan önce Japonlarla ilgili tüm bilgileri istiyorum. Efendim?
Japon ismi Katsumi Saota. Tüm dünyada turizm yatırımları var. Sadıçlar Şirketler grubuyla karşılıklı bir ortaklık yapmak için görüşüyorlarmış.
Birbirlerine hisse satacaklardı galiba.
Sadıçlar Bodrum'daki otellerden yüzde yirmilik hisseyi Japonlara vereceklermiş. Karşılığında da Phuket adalarındaki otellerinden hisse alacaklarmış. Gediz Bey ve Sancar Bey bu anlaşmayı çok önemsiyorlar çünkü tüm dünyaya açılma fırsatı olarak görüyorlarmış.
Ne durumdaymış peki görüşmeler?
Daha önce Gediz Bey Japonya'ya gidip prensipte işi bağlamış. Ama Sancar Bey gitmediği için imzayı atamamışlar. Ha Sancar Bey neden gitmemiş? Çünkü düğünü varmış. Hani senin bastığın düğün. O yüzden şimdi Katsumi Türkiye'ye imzayı atmaya geliyormuş.
Peki, teşekkür ederim bu bilgiler için. Ha, bu arada anladığım kadarıyla işi kabul ettin. Hayırlı olsun.
Bazılarının yaşamak için işe ihtiyacı var. Herkes sefir kızı olarak doğmuyor.
Lafını da soktuğuna göre kapatıyorum artık. Haydi görüşürüz. Katsumi-san o mu?
Evet.
Katsumi-san! Chotto omachi kudasai. Katsumi-san, sumimasen. Sadıçlar Marina no shougai bucho no Nare Çelebi desu. Okaeru naru mae ni suhun o jikan oitada kereba totemo ureshiku omoimasu.
Kusur bakmaya uçak yetişmek lazım.
Katsumi-san lütfen. Eğer sizinle konuşamazsam kendimi işimde çok başarısız hissedeceğim. Ve bu benim için inanılmaz utanç verici bir şey olacak. Lütfen.
Tamam. Sadece birkaç dakika.
Arigato Katsumi-san. Lobide konuşalım mı?
Tamam.
Buyurun. Teşekkür ederim. Sizin Türkçeniz çok iyi.
Yıllardır Türkiye'de iş yapıyorum. Öğrendim. Siz Japonca'yı çok iyi konuşuyorum.
Babam Tokyo'da büyükelçilik yaptı. Orada yaşadım.
Aa, ismi nerede? Peki tanıyorum.
Güven Çelebi. iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında oradaydı.
Ne arzu edersiniz?
İki tane çay alalım.
Tamamdır.
Tanıyorum tabii. Yasuko bizim tanışmıştır. O zaman Türkiye'de iş çok yaptık.
Yasuko mu? Biz Yasuko ile hala görüşüyoruz biliyor musunuz? Sağ olsun sizin kültürünüzü ondan öğrendim. Bana çok yardımcı oldu.
Kutunuz biliyorsunuz. O zaman bizim için güveni önemli bilirsiniz.
Evet, biliyorum. İmzalamak için geldiğiniz sözleşmeyi imzalamadan Türkiye'den ayrılacağınızı duyunca aklıma tek bir şey geldi. Siz o kavgayı gördünüz. Diğer türlü asla sözünüzden dönmezdiniz.
İyi tahmin ettiniz. Biz gerçekten iyi tanıyorsunuz. Üzgünüm dersin. İki düşman ortakla biz çalışmıyoruz.
Düşman mı? Olur mu öyle şey? Evet tamam, e, onlar kavga etmiş olabilirler ama onlar etle tırnak gibiler, ayrılamazlar.
Tanak, tanak gibi mi? Bu raf çok seviyorum. Ama ona gerçekten kavga ediyorlar.
Ben de sizin şu tabirinizi çok severim. Saruma kikaro ochiru. Maymunlar bile ağaçtan düşer. Yani herkes hata yapar.
Seni maymunlu acıda mı düştü?
Evet. Ve siz bana vakit verirseniz ben o maymunları barıştırmak istiyorum. Anlaşmayı imzalamak için söz verdiniz. Sözünüzden dönmezsiniz değil mi?
Narsen sana bir gün veriyorum. O maymuna acı çıkar. Ondan barışsın. Yoksa Japonya dönür.
İki gün, iki gün.
Pazarlık yapma, Narsen bir gün.
Katsumi-san lütfen, lütfen siz bana iki gün verin. Ben değil o maymunları ağaca çıkarmak, meydana çıkartır, karşılıklı zeybek oynatırım. Siz de gelirsiniz, barıştıklarına kendi gözlerinizle şahit olursunuz. Toydan sonra da sözleşme imzalarsınız. Nasıl? Anlaştık mı?
Anlaştık. Babana selam söyle. Kız çok zeki.
Buyurun.
Kavruk.
Alaca kuş.
Nasılsın?
Nasılım? Bilmeyip durum gari, onu sen deyivereceksin.
Hı?
Siz iyi olunca ben de iyi oluyorum. Şimdi de bakayım. İyi miyim ben?
Daha iyi günlerin olmuştu Kavruk. Ama çok daha iyi olacaksın. Eğer bana Sancar'ı çağırırsan. Gece. Gece oğlum bir sus ya. Gece sus. Oğlum sen her beni gördüğünde niye böyle yapıyorsun ya?
Bereketli olsun.
Buyur Kavruk, beraber olsun.
He, yok, ben yedim de efendim. Sen baksan mı?
Gece mi?
He, artık hayvan ne gördüyse huysuzlandı herhalde. Sen bir bakıver.
Sefirin kızı mı geldi? Gece o yüzden mi kişniyor?
O.
Selam. Ee, ben buraya sana bir şey söylemek için geldim.
Söyle.
Ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Katsumi sizin kavganızı görmüş. Toplantıyı iptal etti. Ben de onunla görüşmeye gittim.
Oo, Sefirin kızı dünyayı fethetmeye devam ediyor. Yalnız Japon selamın bayağı şirindi. Ha, Katsumi'nin pek bir şansı yoktu yani.
Ne?
Güvenlik kamerası bir tek Sefir babanda yok. Bak, medeniyet bu köye de geldi. Otellerimize giren, üstüne vazife olmayan işlerle uğraşan alacakuşları güvenlik kamerasından görebiliyoruz.
Ya sen ne yapıyorsun? Bütün gün oturup otellerini mi izliyorsun?
Yo, aradılar. Orada olduğunu söylediler. Ben de açtım baktım. Telefonunu ver. Ver ver telefonunu ver. Buraya numaramı yazdım. Bir daha buraya gelme. Eğer bir şey söylemen şartsa ararsın. Ee Sefirin kızı? Katsumi'ye ne masallar üfledin?
Masal değil de Japonların bir atasözünü üfledim. Maymunlar da ağaçtan düşer dedim. O da bana o maymunları ağaca çıkart dedi. Değil ağaca çıkartmak, yörük toyunda meydana çıkartıp karşı karşıya zeybek oynatırım dedim. Sen de seyredersin, toydan sonra da o maymunlarla sözleşme imzalarsın dedim.
Oo, sen bayağı bayağı masal anlatmışsın ha. Bir masal da ben anlatayım mı? Bir varmış bir yokmuş. Ahanda bu maymun bir gün gözünü açmış. Ortağından ayrılmış. Barışmak gibi de bir niyeti yokmuş.
Bu da öyle bir maymunmuş işte.
Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Sana maymun dememeliydim. Deve demeliydim. Çünkü en az bir deve kadar kindarsın. Kin tutması gereken benim, kindar olan sensin, anlamıyorum ki.
Evet kindarım Sefirin Kızı. Çünkü benim kitabımda ihanetin affı yok. Bunu en iyi sen biliyorsun.
Gediz sana ihanet etmedi. Bir hata yaptı işte. Beni işe aldı. Çıkacağım işten ya. Gerçekten çıkacağım. Yeter ki siz barışın.
Derdimin seni işe alması olduğunu mu sanıyorsun?
Senin derdin ne? Hı? Söylesene Sancar Efe, senin derdin ne?
Çok aşığım Sadıç. Koşulsuz inanacak kadar aşığım.
Benim derdim ne biliyor musun? Benim derdim hep aynı. Benim derdim ihanet. Hayatımda iki insana çok güvendim ben. İkisi de bana ihanet etti. Allah benim belamı versin ikisi de.
Gediz de ben de sana ihanet etmedik.
Eyvallah Sefirin Kızı. Geçmişte sen bana ihanet etmedin. Şimdi Gediz bana ihanet etmedi. Sen aynı mavalları okumaya devam et dur. Medeniyet denilen o kuleye çık, otur orada. Yukarıdan bakıp ahkam kesmeye devam et.
Sen ne diyorsun ya?
Ben ne diyorum biliyor musun? Ben medeni bir adam değilim diyorum. Çocuğumun anası sadıcımla takılacak. Onlar beraber mesai yaparken kızıma bakıcılar bakacak. Ben kızımı sadece hafta sonları görebileceğim. Böyle bir dünya yok Sefirin Kızı. İşte bunu diyorum, öyle bir dünya yok.
Ya Sancar, Allah aşkına biz seninle şimdi bunu mu konuşuyoruz? Senin Gediz'le barışmanı konuşuyoruz biz.
Evet, bütün bunların hepsini konuşuyoruz. Çünkü bu konuştuğumuz her şey aynı kapıya çıkıyor. Hayatımın içine nasıl ettiğine çıkıyor.
Ya benim böyle bir niyet...
Evet, öyle bir niyetin yoktu biliyoruz. Tek derdin kızın, onu da biliyoruz. Hayatımın içine ettin. Etmeye devam ediyorsun. Sen de bunu bil. Çünkü varsın lan. Deprem gibisin. Bir depreme niye varsın diyemezsin ki. Deprem geldi mi sallanırsın, yıkılırsın, darmadağın olursun. Dünya ayaklarımın altından kayıyor lan. Bastım yer ayağımın altından kayıp gidiyor.
Biliyorum. Senin o ayağının altından kayan yere çakıldım ben.
Şimdi senin sıran mı diyorsun?
Hayır. Kimse için dilemem bunu. Senin için bile.
Ağlama. Deprem oldu Sefirin kızı. Eyvallah. Ben de. Gediz'de o enkazın altında kaldık. Çıkamayız artık. Medeni kafam bunu almaz biliyorum ama... kabul etme Sefirin kızı. Boş uğraşma, tamam mı?
Meleği benim için öp. Olur mu?
Öpemem. İçine taş koydum diye. O da küstü bana.